Bu hastanın da bayağı bir şeyi varmış ha. Küreti küre. Böyle iyi mi? Toplumumuzda kürdan kullanımı son derece yaygın. Biz de zaman zaman bir yerlerde yemek yediğimiz zaman hemen hemen her yemek yenen lokantada kürdan görüyoruz. Hatta evler, evlerde de kürdan kullanımı oldukça yaygın. Aslında şöyle söyleyeyim, biz e, profesyonel olarak üretilmiş e, oral hijyen ürünleri haricindeki kürdan benzeri ürünlerin, ürünlerin kullanımını pek tavsiye etmiyoruz. Kaldı ki e, kürdan kullanımı zaten e, hani profesyonel diş temizliğine yardımcı bir ajan değildir kürdan. Kullanarak bu şekilde bir temizlik yapamayız. Çoğu zaman kullanılan kürdanlar dişlerin arasında kırılarak sıkışıp kalır ki böyle bize çok vaka gelmektedir. E, birkaç gün orada kalsa bile hem hastaya bir rahatsızlık hissi verir hem de orada e, diş etlerine mekanik bir travma uyguladığı için dokulara e, enfeksiyonun şiddetlenmesine neden olur. Genellikle diş eti hastalıkları iki diş arasındaki zayıf bölgeden başlar. E, kürdan da hep orada kullanıldığı için e, buna bir nevi davetiye çıkarmış oluyoruz. Birinci önemli husus bu. İkinci önemli husus şu, kürdan kullanımında e, mikro seviyede de olsa kürdan artıkları o bölgede kalabilmekte. Kimi zaman ucu kırılır, kimi zaman e, genellikle tahta oldukları için bir kıymık sıyrılır kullanırken o bölgede kalır. Bunlar plağın birikmesine, yani mikropların birikmesine uygun ortam hazırladığı için e, diş eti hastalıklarına neden olduğu gibi diş yüzeylerinde çürüklere de neden olabilir. E, Bu sebepten eğer kürdan kullanırsanız hem çürük hem periodontal bir, yani diş eti hastalığıyla karşılaşmanız son derece normaldir.
Açlıktan mı oldum hoca?